Bu görüntü Haseke ilinde, Rojava'nın Haseke şehrinde. Bu kare son derece önemli. Bakın Arabından tutun, Dürzisine tutun, Türkmenine tutun. Bir sürü halk Haseke'de bir araya geldi ve bir ortak tutum, bir konferans düzenledi. Bu konferansta da büyük ihtimalle Demokratik Suriye güçlerine tam yetki verildi. Hani ilk günden beri diyorum ya, yani Suriye halklarına baktığımız zaman net bir şekilde Rojava Özerk Yönetimi'nin yanında durduklarını görüyoruz ve Şam hükümetinin ayakta kalması zor gözüküyor. Biliyorum ben bunu söylediğim zaman sonra videomun altına geliyorlar, yorum yapıyorlar. Vay efendim olan yıkılacak, sen rüya görüyorsun diyenler. Kimin rüya gördüğünü yeri zamanı geldiği zaman inşallah hep beraber göreceğiz. Ben genellikle yapmış olduğum yorumlarda ve analizlerde şu ana kadar yanılmadım. İnşallah tekrar da yanılmam, öyle söyleyeyim. Ama Rojava'da gerçekten tarihi günlerden geçtiğimizi de sizlerle paylaşalım. Rojava'da tüm toplumsal bileşenleri bir araya getiren ortak tutum konferansı bugün Haseke'nin Gever İran Mahallesi'nde Kültür Sanat Merkezi'nde başladı. Bölgenin geleceğine ışık tutacak çok önemli kararların alınması beklenen konferansa yoğun katılım gösteriliyor. Konferansa Demokratik Özerk Yönetimi, Demokratik Suriye Güçleri, Demokratik Suriye Meclisi ve Kuzey ve Doğu Suriye Kadın Meclisi başta olmak üzere bölgedeki Kürt, Arap, Süryani, Ermeni ve Türkmen etnik grupları temsilcisi de katıldığını sizlerle paylaşalım. Son derece bana göre önemli. Mesela bu saydıklarım, yani zaten Suriye'de yaşayanlar bu halklar olduğunu da paylaşalım. Mesela özellikle Kürtler katılmış, Araplar katılmış, Süryaniler katılmış, Ermeniler katılmış, Türkmen gruplar katılmış. Bu da son derece bana göre tarihi bir konferans olduğunu da sizlerle paylaşalım. Ayrıca da Dürzi ve Alevi topluluklarının temsilcileri mesaj göndermiş. Yani düşünün, Suriye'de yaşayan Dürziler ve Aleviler de bu konferansa mesajlarını göndermişler. Bu da son derece önemli olduğunu dile getirelim ve devam edelim. Açılış konuşmasının ardından Demokratik Suriye Güçleri ve MSD ve Kadın Meclisi temsilcileri bölgenin mevcut durumunu, geleceği hakkında değerlendirmeler bulunacak. Ardından etnik ve dini bileşenin temsilcisi söz alarak kendi perspektifini sunacak. Konferansın ilerleyen saatlerde katılımcının katkılarıyla hazırlanan bir sonuç bildirgesi okunmasıyla toplantı sona erecek ve toplantı sona erdi. Bu bilgili de açıklandı. Onu da sizlerle paylaşacağım. Rojava Özerk Yönetim Dış İlişkileri Eş Başkanı İlham Ahmet Haseke'de düzenlenen Bileşenler Birliği Konferansı'nda konuştu. Ahmet'in konuşması şu ifadelere yer verildi. Bileşenlerin farklı grupların sesi Suriye'de gerçek bir siyasi çözümün temel taşıdır. Tüm bileşenler hakları tanımadan ve geleceği inşa etkin katılımları garanti edilmeden yeni bir Suriye inşa edilemez. Bu önemli toplantının Rojava'nın siyasi ve toplumsal dinamiklere yön verecek kararlar alınması beklendiğini de sizlerle paylaşalım. Bana göre son derece hassas ve önemli konular olduğunu da paylaşalım. Yani bu fotoğraf bana göre son derece önemli. Niye önemli? Şimdi bazıları diyecek ya Metin ne kadar abartmayı seviyor. Suriye'de yaşayan halklara baktığımız zaman arkadaşlar Dürziler, Aleviler, Ermeniler, Türkmenler ve Kürtler yaşıyor. Bugün bu konferansta hepsi bir araya geliyor. Dürziler ve Aleviler bulunmuyor ama mesaj gönderiyorlar. Olumlu mesaj gönderiyorlar. Yani yarın Suriye'de oluşacak bir seçim ya da Şam'da oluşacak bir seçim direkt Kürtler söz hakkı olacak. İlk günden beri söylüyorum. Yani Mazlum Abdi olmasa bile Demokratik Rojava Özerk Yönetim'de, çünkü Mazlum Abdi silahlı, yani savunma kısmında bulunuyor, ordu kısmında bulunuyor. Ama büyük ihtimalle Rojava Özerk Yönetim'den birileri Suriye Cumhurbaşkanı olacak. Ne söylüyorum? Olacak. Ahmet El-Şera ile devam etmeyecek. Ahmet El-Şera ile devam edilmeyeceğini net bir şekilde paylaşayım. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nden de açıklamalar geliyor. Zaten İsrail, Amerika bu adamın fişini çekmişler. Çok güzel bir senaryo oluşturuldu. Şu şekil. Yani düşünün, ilk günden beri şunu söylüyorum. 150 bin ordusu olan bir güç var. Ve 150 bin ordusu olan bu gücün 25 bin askeri ordu gücü bulunan bir yapıya entegre edilmesi bekleniyor. Bu dünyada eşi benzeri görülmemiş. Yani kabul edilmeyecek bir şey. Birkaç gün zaten paylaşılıyor, açıklamalar geliyor. Bir an önce Demokratik Suriye güçleri Suriye ordusuna entegre edilsin diye açıklamalar geliyor. Ama bunun olacağını sanmıyorum. Çünkü Demokratik Suriye güçleri bir çatı. Bir çatı olduğu için Aleviler var, Kürtler var, Araplar var. Yani bu Araplar, Kürtler, Aleviler, Türkmenler dediğin zaman böyle sadece bir grup değil ha. Mesela Demokratik Suriye güçlerin çoğunlukla %35, %40'ını Araplarda oluştuğunu biliyor muydunuz? Araplardan oluşuyor. Araplar tam destek veriyor. Şüphesiz tam destek veriyor. Bu da Rojava Özerk Yönetim elini güçlendirdiğini net bir şekilde görebiliyoruz diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ortak tutum konferans sonuç bildirisi paylaşmış. Özgür Demokratik Suriye. Özgür Demokratik bir Suriye sonuç bildirisine böyle açıklamışlar. Hemen paylaşalım. Kuzey ve Doğu Suriye bileşenleri ortak tutum konferans sonuç bildirisinde özgür, demokratik, çoğulcu ve ademi merkezci bir Suriye inşaatına ısrarcı olduğunu vurguladı. Kuzey ve Doğu Suriye'nin Cizre Kantonu Haseke kentinde düzenlenen ortak tutum konferansı sona erdi. Birlikteliğimiz güçlendiren çeşitlilik ve yarınımızı inşa eden işbirliği için hep birlikte sloganıyla düzenlenen ve yaklaşık 500 temsilcinin katılımıyla gerçekleşen Kuzey ve Doğu Suriye Bileşenleri Ortak Tutum Konferansı sonuç bildirisi okundu. Arap Eltey Aşireti Meclis Başkanı Hasan Ferhan tarafından okunan bildiride konferansın hassas bir ulusal süreç, ülkenin geleceği ve mevcut duruma karşı sorumluluk temelinde gerçekleştiğini dikkat çekti. Açıklamanın devamında şunu söylüyor. Diyor ki konferansta Kürt, Arap, Süryani, Asuri, Türkmen, Ermeni, Çerkez bölgenin tüm bileşenleri irade temsilci hazır bulunmuştur. Bileşenin çoğunlukla ortaklığıyla ve eşit vatandaşlığa dayalı demokratik ulusal bir yönteme dair ortak tutumları dile getirilmiştir. Konferansa katılımcılar Kuzey ve Doğu Suriye bileşenin tarihi derinliği ve kültürel zenginliğini, Suriye'deki merkezi sistem ihmal ve ötekileştirilmekten bahsetmiştir. Bu ihmal ve ötekileştirme özellikle devrilen rejim döneminde uygulanmıştır. Rejim bölge bileşenlerine yönelik kimliklerini bastırma, toplumsal ve ekonomik altyapıyı zayıflatmanın yanında bileşenlerin demokrasi, adil temsili, kalkınma ve katılım gibi temel haklarında mahrum bırakma gibi sistematik politikalar yürütülmüştür diyor. <clears throat> Ve devam ediyor. Katliamlara karşı da soruşturma talebinde başvurulmuş. Evet. Bugün tarihi dönemi mevcut aşamasında Suriye halkına özellikle kıyı bölgesi, Süveyda bölgesi ve Hristiyanlara yönelik insanlık suçları olan uygulama sergilenmektedir. İşlenen bu suçların ve suçların ortaya çıkarılması adına tarafsız bir soruşturma, açık ve şeffaf bir çalışma ihtiyaç vardır. Bu suçlar tüm ulusal mozaimize karşı işlenmiştir diyor. Konferansta Rojava'daki ulusal, dini ve kültürel çeşitliliğin çoğunluğu, zenginliği ve güç kaynağı olduğu belirtilmiştir. Bu çeşitlilik siyasi ve idari çerçevede güçlendirilmesi ve tüm bileşenlerin temsil edilmesi gerektiğini vurgulanmıştır. Özerk yönetim modelini geliştirip güçlendirip bir model olduğunu, demokratik toplumsal yönetim için dinamik bir model olduğunu belirtmiştir. Katılımcılar Demokratik Suriye güçlerin bölgeyi ve halkların onurunu korumak için gösterdiği fedakarlığı tamamlamış, Suriye toplumu doğru şekilde temsil eden, topraklarını koruyan Demokratik Suriye güçlerinin uzman ve gönüllülük esasına dayalı yeni bir Suriye ulusal ordusu için gerekli çekirdek güç olduğunu da vurgulanmıştır.